Cemi hatalarımızdan estağfirullah, <clears throat> estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illâ hu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innamâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. İlâ âhiril âyet. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Üzkürû mevtâkum bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah-u Zülcelal'in bizlere sunmuş olduğu bu hayatın nihayetine ecel demeyi öğrendik. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ecel ne bir an ileri ne de bir an geri gitmesi mümkün olmayan ilahi bir kanun. İnsanoğluna sunulan nefes nihayete erdiği an ecel onu yakalar ve bütün sevdiklerinden ve sevildiklerinden alır götürür. Mevla Teala bu kesin hükmü Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimesinde bizlere anlatır. Ali İmran suresinin ayetlerinde de Hafız Efendi kardeşimizin okumuş olduğu ayet-i kerimelerde de ölüm bizlere anlatılmakta. Yaşarken ölümü konuşmak, ölüme göre hayatı düzene koymak, ölüme göre davranışlarımızı şekillendirmek ve ölümden sonraki hayata kendimizi hazırlamak için bu ayet-i kerimeleri sık sık tefekkür etmek suretiyle okumalıyız. Her birimizin insan olarak bu hayatta beklentileri, büyük hayalleri, arzuları olmalıdır.
Kaç yaşında olursak olalım, helal kazançtan, helal işlerden uzaklaşmadan hayata tutunmak durumundayız. Yaş ilerledi veya yaş genç, bunlar bize herhangi bir şekilde sınır getirecek durumlar değil. Bizi sınırlayacak olan temel kurallar, Kur'an-ı Kerim'in bizim önümüze sunmuş olduğu helallar ve haramlardır. Allah Celle Celaluhu şu yaşa kadar çalışın, bu yaştan sonra yatın buyurmuyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmayı bize emreden sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'dır. Ama bu çalışma esnasında ölümden sonraki hayatı unutmadan çalışmak bize anlatılıyor. Çünkü insan attığı adımların hesabını ama bu dünyada ama öbür dünyada öder. Yaptığı iyiliklerin karşılığını ama bu dünyada ama diğer dünyada, ahirette mutlaka görür. Bıkmadan, usanmadan hayata tutunan insanları tebrik etmek lazım. Bir şartla, Allah'ın rızasını gözetmeleriyle. Allah Celle Celaluhu'nun izin verdiği ölçüler neyse ben bunları yaparım. Allahu Zülcelal'in izin vermediği işlere ben yaklaşmam. Bu yeni buluğa ermiş olan bir genç hanımefendinin veya bir genç kızı beyefendinin düşüncesinde de böyle olmalıdır. Yaşı ilerlemiş olan kişilerde de böyle olmalıdır. Nihayetinde musalla taşına gelmeme lüksü olan hiç kimse yok. Herkes güzel bir musalladan, güzel dostların omuzunda, güzel helallikler ve şehadetlerle yolcu olmayı arzu eder. Öyle güzel yaşamalıyız ki, o hayatı yaşadığımızda çevremizdeki insanlar bizim ahirete göç edişimizden sonra bizim sevenlerimizin ve bizi sevenlerin mutlu olabileceği cümleleri kursunlar. Bir insan düşünelim, hayatını Allah'ın rızasına göre şekillendirmiş, iyiliklerle meşgul olmuş, haramlardan kaçınmış, helallere koşmuş, insanlığa ve bütün Müslümanlara hizmet etmiş. Musalla taşına geldiğinde herkes gönülden yüksek bir sesle merhumu nasıl bilirdiniz sorusunun cevabına iyi bilirdik diye yüksek tonla bir ifade bırakır. Bütün bir hayat bunun için yaşanır. Musalla taşında kaç dakikalık saltanatımız var?
İki, beş, yirmi, en uzun olsun olsun bir saattir. Daha ötesi yok. Musalla taşına konulduğumuz dakikada sorulacak olan soruların cevabını bir ömür boyu çalışırız. Bir ömür boyu buna çalışırız ve çalışmalıyız. O çalıştığımız süre zarfında Allahu Zülcelal'in takdir edecek olduğu nimeti orada göreceğiz. Mevla Teala bize seslenirken şöyle buyuruyor. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her can ölümü tadacaktır. Her can ölümü tadacaktır. Bir vakit gelecek, onun önüne konulan ölçü ile ölümü tadacak. Bundan kurtuluş yok. Devamında Mevla Teala buyuruyor. وَاِنَّمَا تُوَفَّوْنَ اُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Sizin mükafatınız bir ömür yaşayarak elde etmeye çalıştıklarınızın karşılığı size kıyamet gününde verilecek. Kıyamet gününde sizin önünüze sunulacak. Yani bu hayatta yaşadık, musalla taşına konulduğumuz dakikalarda önümüze getirip koyacaklar mı? Hayır. Ama orada bir şey önümüze koyacaklar. Dostlar gelecek, el bağlayacak. O dostların el bağlaması zaten bize yapılabilecek en büyük iyiliktir. Meşhur divan edebiyatı şairlerinden Baki'nin şöyle bir beyti var. Kadrini sengi musallada bilüp ey Baki, durup el bağlayalar yaran karşına saf saf. Şair Baki dostlarına sesleniyor, özünde kendisine sesleniyor ama gerçekte dostlarına sesleniyor. Diyor ki, senin kıymetini musalla taşında, sengi musalla, senk taş, Farsça bilirsiniz. Kadrini musalla taşında bilsin dostların ey Baki. Nasıl bilsinler? O dostların karşına geçsin, hepsi birlikte saf saf el bağlasınlar. İşte orada sana el bağlayan bir dost grubun varsa senin kıymetini bildiler demektir. Bir insanın bir insana sunabilecek olduğu en büyük hediye ona zaman ayırmasıdır. Zaman ayırmak, ömürden bir parçayı bir başkasına vermek demek. Bütün işlerimizi bıraktık, sevdiğimiz dostlarımızın vefatı münasebetiyle geldik Şakir'in camiine. Dışarıda namazın arkasında bir dost grubunu yolcu etmek üzere buradayız. Namaz bitecek, biz de o dostları yolcu edeceğiz. Ne yapmaya geldik? Onların kadrini bilmeye geldik.
Hayatımızın birkaç saatini buraya ayırmaya geldik. Neden ayırma ihtiyacı hissediyoruz? Herkesin değişik sebebi vardır ama sonuçta bir zaman ayırma durumumuz var. Demek ki dünyada da yaptığımız işlerin karşılığının bir bölümünü görebiliyoruz. Gördüğümüz yerlerin başlangıcı da musalla taşı. Mevla Teala buyuruyor ki, her can ölümü tadacak, siz bunun karşılığını kıyamette alacaksınız. Asıl yer orası. Bazen bir insan vardır, çok iyidir. Allahu Zülcelal'in iyi bir kuludur. Bilmeyiz. Depremde vefat etmiştir, bulunamamıştır, gitmiştir. Hiç önemli değil. Veya uçak düş, düşmüştür, bir yerde okyanusa gömülmüştür. Kimsenin bilmediği bir yerde vefat etmiştir. Onu amelleri götürecek. Ameliyle beraber gidecek o. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kişi ameliyle baş başa kalır mezarında. Mezara herkes gelir, herkes geriye döner. Sadece kişi amelleriyle baş başa kalır. Ayet-i kerimede Allahu Zülcelal yine buyuruyor. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Hayır namına önceden neleri yapar ve ahiret diyarına gönderirseniz Allah'ın huzurunda onları bulursunuz. Bazen insan yaptığı iyilikleri unutur. Hafızasına gelmez. Bütün mesele ölümden sonraki hayata göre hayatımızı şekillendirmek ve düzene koymak. Çok kısa bir hayat. Ne kimseyi kırmaya, ne kimseyi aldatmaya, ne kimseye kötülük yapmaya değmez. Dünün güçlü, bileği bükülmeyen adamları, servetleriyle herkesi kontrol eden insanları, nüfuzlarıyla herkese hükmetmeye çalışan insanlar, acziyet günlerinde baktığınızda kendilerine bir bardak su verecek, ellerini tutacak, son yolculuklarında onlara tatlı birkaç kelime söyleyecek kişileri arayan insanlar haline geliyor. İyi olmaya çalışmalı, iyi Müslüman olarak yaşamalı. Allah'ın haramlarından kaçınıp helallarını yaşayan ve herkesin imrendiği, parmakla gösterdiği insanlar arasına girmeye çalışmalıyız. Ölenler aldılar yükünü, hayırlısıyla, bereketlisiyle sevaplarını topladı gidiyorlar. Bize diyorlar ki, Biz aldık ve göçtük. Siz geride kaldınız. Siz bir şeyler daha yapmaya gayret edin. Çünkü sıra size de geldi. Her can ölümü tadacaksa demek ki bundan hiçbir kimsenin istisna tutulduğu düşünülemiyor. İşte her can ölümü tutacaksa ölümden sonraki hayatta bize bereket olacak olan işlere bakmak lazım. Mevla Teala şöyle buyuruyor: فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ. Cehennemden kim uzaklaştırılır ve kurtarılırsa onun durumu nedir? Ve udkhilel cennet. Cehennemden uzaklaştırılıp cennete konuluyor ise fakat faz. Bilesiniz ki o kurtuldu. Son cümleyi de söyleyelim. Ayet iki ezan başladı. Mevla buyuruyor bir kez daha: ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Bilesiniz ki dünya hayatı sadece insanın böbürlendiği, kendini beğendiği, böbürlenmek ve beğenmek suretiyle kendini aldattığı bir hayattır. İnsan kendini aldatır. Her şey benim elimin altında, hiçbir şey bizim elimizin altında değil. Allah-u Zülcelal başta bizleri, sonra bu yola gelme gayreti içinde olamayıp da gelemeyen kardeşlerimizi affeylesin. Musalla taşında bizlerden son vazifemizi bekleyen bu güzel insanları da rahmetiyle, mağfiretiyle cennetine kabul eylesin. Geride kalan kederli ailelerine sabırlar, metanetler lütfeylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlarına acil edalar ihsan eyle. Şu mübarek saatte, ezan saatinde dünya ve ahiretimizi mamur edecek hayırlı ameller işlemeye bizleri muvaffak eyle. Nesillerimizi kıyamete kadar Müslüman eyle. Milletimize, memleketimize birlik ve beraberlik şuuru ihsan eyle. Devletimizi yönetenlere dini mübin İslam üzere, vatan millet endişesi üzere ve gayreti üzere feraset, metanet, sadakat ve cesaret ihsan eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.